Herkese merhaba. 3 Günde Ruhunu Onaracak Film Serisi'nin bugün ikinci günündeyiz. Bugünün teması iyileşme. Duygusal iyileşme genelde büyük anlarla değil, küçük tesadüflerle olur. Dün kabullenmenin ne kadar zor ama gerekli bir adım olduğunu fark ettik. Şimdi biraz nefes almanın, gülümsemenin, umutlanmanın zamanı. Bugün seni zorlamayacağız. Bu filmler evde geçirdiğin bu hafta sonunda ruhuna bir pencere açacak. Kendine zaman ayırmanın en keyifli yollarından biri film izleyerek iyileşmek. Hazırsanız filmlere geçelim. Bugünün ilk filmi Little Miss Sunshine, bir ailenin çılgınca yolculuğu. Her bir karakter sorunlu, yorgun, düşmüş durumda. Film aile kavramını yeniden tanımlıyor. Hem güleceksin hem duygulanacaksın ve kendi yolculuğuna umutla bakacaksın. İkinci filmimiz The Lunchbox. Hindistan'ın meşhur yemek kutusu sistemi içinde yanlış adrese ulaşan bir yemek kutusu ama aslında doğru kişiye ulaşır. Bu filmde en çok hissedeceğin şey şu: hayat bazen sadece yanlış giden bir şey sayesinde yeniden başlar ve bir yabancı ile kurulan bağ iyileşmenin anahtarı olabilir. Sessiz, sade ama çok etkileyici bir film. Bugünün son filmi Chocolat. Katı kuralların olduğu küçük bir kasabada her şeyi değiştiren bir kadın. Çikolata ile sadece damaklar değil, yürekler de yumuşuyor. Yargı, özgürlük, annelik ve kendin olma cesareti. Bu film sana hem iyiliği hem de değişimi anımsatacak. Ve evet, tatlı biten filmler de bazen en güçlü iyileştiricilerdir. Bugünkü 3 film sana hayatın çok sert olmasına gerek olmadığını gösterecek. Bir şeyleri düzeltmeye çalışırken bazen sadece biraz yavaşlamak, biraz da içini ısıtmak yeterlidir. Yarın sabah son bölümü paylaşacağım. Artık ayağa kalkma zamanı. Yarın sabah 9'da son bölümde buluşuyoruz. Bu videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yarın görüşmek üzere.